Evet arkadaşlar, bugün farklı bir şekilde video çekmeye karar verdim. Bu seferki böyle P O V videosu olacak. Umarım kameranın açısı güzel olur da bu videoyu sizlerle paylaşırım. Tabii motor çok ısınmadığı için yavaş yavaş gidiyoruz. Devri çok yükseltmeden. Ee, şimdi geçen seferki videonun altına yorumlarınız oldu. Instagram sayfasındaki hikayeye yorumlarınız oldu. Onlardan ben böyle bir derleme yap- yaptım ve bugünkü e, konuları az çok e, belirledim. E, öncelikle şeyden başlayalım. E, kavrama malzemeleri. Yani genelde işte şey deniyor. Ya bu kuru kavramalar, işte D S G vesaire, bunlar böyle çok hızlı aşınıyor. Ya bunların aşınmasını önleyecek herhangi bir malzeme yok mu? Yani niye biz hep böyle e, sık sık debriyaj değiştirmeye değiştiriyoruz veya işte D S G'de kavrama değişiyor vesaire. Hani bunun sıklığı daha, daha azalsa olmaz mı gibisinden bir takım şeyler geliyor. Daha dayanıklı malzeme sorgusu oluyor insanlarda doğal olarak. Şimdi o konuyu şöyle açıklamak lazım. Evet, aslında daha dayanıklı malzemeler var. Fakat keşke böyle elimizde bir değnek olsa, koysak, değdirsek bir yere ve her şey çözülse. Maalesef o iş pek öyle olmuyor. Neden öyle olmuyor? Şimdi normalde bizim, e, öncelikle şeyden bahsedelim. Normal bizim kullandığımız araçlarda kullandığımız debriyajlar e, organik diye geçen bir malzeme türü, organik kavrama diye geçiyor. E, işte farklı farklı malzemelerin işte kompozisyonu değişiyor duruma göre. E, farklı farklı malzemelerin bir araya getirilmesinden e, oluşan bir e, şey. Hatta geri dönüşüm malzemeleri de kullanılıyor debriyajlarda. E, bu malzemenin bir avantajı var. E, ilk ayağınızı debriyajdan çektiniz. İlk ısırma dediğimiz ilk kavrama noktası vesaire, bunlar böyle çok e, pürüzsüz gerçekleşiyor. Ve çoğu sürücü bunu rahatlıkla kullanabiliyor veya otomatik e, robotize manuel otomatik şanzımanlarda bu tarz şeyler kullanılabiliyor. Fakat işte bunun e, aşınma direnci ya da böyle e, böyle şey olur. Organik kavrama böyle aşındığı zaman veya ömrünün son şeylerinde böyle tiftik tiftik olur, böyle dağılır. E, ona karşı direnci çok yüksek değil. Yani çok yüksek sıcaklıklarda, çok yüksek basınçlarda çalışmaya uygun değil organik kavramalar. Ama işte hem uygun, fiyatı uygun, hem kullanım tecrübesi çok daha kolay. Hem bu arada dur kalk trafiğe e, nispeten uygun. Şimdi ona geleceğiz. E, neden öyle bir şey söylediğimi.
Genelde bu, biz bu sebeple organik kavramalar kullanıyoruz. Ha, başka seçeneklerimiz yok mu? Ee, var. Şöyle, e, Kevlar diye geçen bir malzeme var. Ondan kavrama yapılıyor. E, çok abartırsanız seramikten e, yapabilirsiniz. Ya da metal, işte bronz e, baskı vesaire bunlar da yapılabiliyor. Fakat onların kendine ait çok ciddi sıkıntıları var. Mesela seramik e, özellikle fren disklerinden vesaire biliniyor. Seramik fren disklerinde de aynı durum var. Belli bir sıcaklığın üzerine çıkmadan tutunmuyor. Yani sürtünme katsayısı çok düşük. Yani şey gibi düşün. Sabah aracı çalıştırdınız, işe gidiyorsunuz. Ee, ilk yirmi kilometre aracınız debriyaj sıyırıyor. Böyle bir şey ister misiniz? Tabii ki istemezsiniz. Ee, o yüzden hani çok mantıklı bir seçenek değil. Ee, Kevlar olanlar daha dayanıklılar fakat e, bizim e, glazing dediğimiz böyle parlama aslında. Yani öyle de çevrilebilir. Glazing dediğimiz bir olay var. E, bu şeyde de olabiliyor. E, gömlek, silindir gömleklerinde de olabiliyor. Şöyle ki e, sürtünme sebebiyle o böyle malzeme sürekli çalışırken parlıyor yüzey. Ve parladığı zaman doğal olarak sürtünme katsayınız ciddi şekilde düşüyor. Bu Kevlar kavramalar bu glazing dediğimiz olaya çok elverişli. Ee, o yüzden e, uzun süre dur kalk trafiğe sokarsanız kavramayı aşındırmadan kavramanın sürtünme katsayısını düşürürsünüz ve kavrama e, kaçırmaya başlar. Ve bu da tabii doğal olarak e, istenmeyen bir durum. E, işte Kevlar'larda böyle bir problem var. Metal bronz baskı diye kullanılıyor genelde. Farklı türleri de var tabii. Çok ciddi farklı ekstrem e, durumlarda. Ama mesela bronz baskıların en büyük problemi nedir? E, çok sert şekilde ve çok kısa sürede kavrama gibi bir e, durumları var. Yani böyle acemi sürücü gibi kaldırırsanız arabayı ne kadar şey yaparsanız, yani dikkat ederseniz edin. Ama şöyle düşünün bir de bir taraftan. Bir de bunu siz otomatik şanzımana şey yaptıracaksınız. Yani kumanda ettireceksiniz. Bu çok kolay bir şey değil. Ee, o yüzden genelde bu tarz uygulamalardan nispeten kaçılıyor. Tabii kavramanın kompozisyonu değişebiliyor malzemesi. Mesela ben size bir örnek vereyim. Fiat'ın bu T C T otomatik şanzımanları, robotize manuel. Onların kavraması D S G'den daha fazla dayanıyor. Daha pahalı mıdır bilmem. Fiyatlarına bakmadım ama onların kavraması D S G'den net şekilde dayanıyor. Fakat Günün sonuna gelince siz böyle bir çalışma ortamı oluşturursanız, yani sürtünme yoluyla aşınma, kuru ka-, çalışma, yani iki tane sürtünme yüzeyinin çalışması şeklinde bir çalışma ortamı oluşturursanız, hangi malzemeyi koyarsanız koyun orası bir zaman sonra aşınacak. Yani, e, bu malzeme özellikleriyle siz ancak ihtimali ileriye taşıyorsunuz. Başka yaptığınız bir şey yok. E, o yüzden hani benim robotize manuel şa-, şanzıman, işte şanzımanım, işte çift kavramalı otomatik şanzımanım arıza yapmasın. Ben dur kalk trafikte kullansam bile, e, herhangi bir sıkıntı yaşamayayım diyorsanız çözümünüz belli. Çift kavramalı otomatik şanzıman, kuru kavramalı otomatik şanzıman kullanmayacaksınız. Bu kadar basit aslında. Yani işte ya işte D S G sorunlu şu bu. D S G, e, yani şöyle söyleyeyim, tabii çok dayanıklı bir şanzıman değil, o ayrı konu. Ama yani siz sıkışık İstanbul trafiğinde, İstanbul gibi bir şehirde kuru kavramalı, çift kavrama veya tek kavramalı bir şanzıman alıyorsanız ve seçiyorsanız bunu isteyerek, e, çok fazla bir şey beklemeyin. Yani o yarın öbür gün mutlaka arıza yapacak. Bu kadar basit. Kaçınılmaz bir şey bu. Ha, ne yapacaksınız tabii doğal olarak? Ya ıslak kavrama kullanan çift kavramaları kullanacaksınız. E D C falan galiba yağın içinde çalışıyordu. Tam emin değilim. Araştırmak lazım. Ama mesela en rahatı tork konvertörlü otomatik şanzıman. Ya insanların zihninde de bu böyle tork konvertörlü otomatik şanzıman dediğimiz zaman o eski böyle dört ileri Nuh Nebi'den kalma şanzımanlar canlanıyor. Ya şu bakış açısını artık biraz gerçekten törpülemek lazım. Yani çok ciddi şekilde başarılı şanzımanlar var. D S G'den çok daha başarılı şanzımanlar var. O yüzden, e, açıkçası ben bu şeye pek sıcak bakmıyorum. Yani İstanbul trafiğinde otomatik şanzıman eşittir tork konvertörü. Benim görüşüm kesinlikle bu şekilde. Herkese de bunu tavsiye ederim. Baştan söyleyeyim. Şimdi standart motor hacimleri, bu soru da geldi. Yani mesela bir dört, bir altı, iki, bir iki ya da işte bütün firmalar atıyorum bir dört, mesela Volkswagen bir dört kullanıyordu, bir beşe yükseltti. İşte, e, Enerji D C I'ler bile bir beşten bir altıya çekildi falan. Ya da işte, e, farklı farklı firmaların böyle yavaş yavaş motor büyütme durumları olmaya başladı. Şimdi bu neden oluyor veya bu hacimler neye göre seçiliyor? Yani mesela bir altı neye göre seçiliyor? Biraz bundan bahsedeyim. Şimdi İşin en temeline ineceğim. Ee, bizim Brake Mean Effective Pressure dediğimiz bir değer vardır. Ortalama mil efektif basıncı diye çevriliyor Türkiye, Türkçe'ye. <clears throat> Bu aslında olay şu. Yanma odası içerisinde veya motorun içerisindeki ortalama basınç. Yani siz işte emme, sıkıştırma, ateşleme, egzoz bir sürü bir şey yapıyorsunuz ve ortalaması, yani genel ortalaması aslında. Ee, bu aynı zamanda motorunuzun ne kadar yüksek basınçta çalıştığını, e, hacmine göre ne kadar işte yüksek, yani hacme göre değil de işte ne kadar yüksek basınçta çalıştığını gösteren bir parametre. Bu B M A P parametresi farklı motorları birbirle, birbiriyle kıyaslamada çok fazla şekilde kullanılır. Yani, e, iki tane farklı hacimde motor motoru performans açısından veya işte, e, yani genel olarak evet performans açısından kıyaslayacaksanız B M A P üzerinden kıyaslarsınız. Çünkü iki farklı hacimde bunların ürettikleri tork ve güç, e, birbiriyle doğrudan kıyaslanamıyor ol-, oluyor aslında. Şimdi, e, bir de doğal olarak bizim içten yanmalı motorlarda gördüğümüz maksimum silindir içi basınçları ya da maksimum, e, ve minimum basınçlar az çok, yani az çok değil, nispeten belli. Bu sebeplerden ötürü, e, motorların işte performans motoru mu, işte ne bileyim işte, e, sokak kullanımı mı var ya da işte ekonomi odaklı mı, bunlara göre belli B M A P değerleri var. Şimdi siz bu B M A P değerini hacimle çarptığınız zaman tork elde etmiş oluyorsunuz. Öyle bir denklem var onun. Yani aslında olay şu. Siz diyorsunuz ki motor tasarımı sırasında ya benim motorum atıyorum on dört bar B M A P'te çalışır maksimum. Veya benim performans kriterim on dört bar B M A P oluyor, olacak. Güzel. Bu arada on dört, yani örnek vermek gerekirse şöyle söyleyeyim. on dört bar B M A P dediğimiz, e, performans parametresi bir atmosferik benzinli motorun en üst limitidir. Yani daha delikanlısı kolay kolay çıkmaz. Ferrari dört yüz elli sekiz İtalyalar falan yani on dört bar B M A P, öyle söyleyeyim. İşte atmosferik dizeller işte on bar falan işte ya da turbo dizeller işte yirmi iki bara kadar, yirmi dört bara kadar. Bu arada o hani tork aslında nispeten oradan geliyor. Yüksek ortalama efektif basınç. Şimdi konuya gelecek olursak on dört bar bimap hedeflediniz. Güzel. Bu on dört bar bimap'ten istediğiniz, tabii bir, bir de tork çıktığınız var. Yani kaç Newton metre tork hedeflediğiniz. Mesela iki yüz elli Newton metre mi hedefliyorsunuz? üç yüz Newton metre mi hedefliyorsunuz vesaire. Bunlara göre aslında sizin çıkmanız gereken bir silindir hacmi var. Silindir hacimleri aslında buradan çıkıyor. Neyse, şimdi bu kadar teoriyi bir, bir kenara bırakalım. Başka bir <laughs> teoriye girelim. Mesela bir dörtlük bir motor neden bir beş yapılıyor? Ya da niye hacim büyütüyorlar? Yani nedir problem? Hani ne güzel hacim küçültüyorduk. Küçücük motorlardan yüksek yüksek güçler çıkartıyorduk. Ne güzel böyle çok teknolojiktik. Çok çağ dışılıktan artık kurtulmuştuk. Moderndik falan. bir sıfır motordan iki yüz beygir çıkartınca böyle modern olunuyor ya, o yüzden söylüyorum yani. E, yanlış anlaşılmasın. İroni tabii bu. Ee, şimdi şöyle bir durum var. Farklı farklı açılardan değerlendiriyorsunuz. Yani olay sadece şey değil, e, performans değil. Olay. Şimdi şöyle, e, mesela bir dört motorunuzun, e, emisyonundan memnun değilseniz ya da çok düşük devirlerde ürettiğiniz yüksek tork size, e, bir L S P I problemi olarak, vuruntu problemi olarak geri dönüyorsa veya işte motor içi sıcaklığınız çok fazla artıyorsa, stabil çalışma koşullarından artık uzaklaşıyorsanız veya işte NOx emisyonlarını, N O X emisyonlarını, azot oksit emisyonları yani düşüremiyorsanız ya da mantıklı bir seviyeye çekmek istiyorsanız hacim yükselteceksiniz. Çünkü, e, motorun yani aynı gücü alıp hacim yükselteceksiniz ki motorun içindeki basınç ve sıcaklığı düşüreceksiniz ve bu tarz, e, durumları yaşama probleminiz ortadan kalkacak. Sadece bunlar mı? Hayır, tabii ki değil. Gerçek koşullardaki emisyon değerlerini iyileştirmek istiyorsanız da hacim yükseltirsiniz. Yani yüksek hacimli motorları, e, emisyon testine sokarsanız, tabii bu şu demek değil. İşte bir dört motordan, bir beş motordan daha doğrusu yüz elli beygir güç aldım. Evet. iki sıfır yaptım. Evet, ondan da üç yüz beygir güç aldım. Hayır, ben bundan bahsetmiyorum. iki sıfır yaptınız, yüz seksen beygir güç aldınız mesela. Hani daha güçlüsünüz hala ama güç yoğunluğunuz düştü hacme göre. Bu durumda gerçek koşullardaki emisyon verileriniz genelde, e, test emisyon verilerine yaklaşır.
İşte çünkü farklı parametreler var. Motor çok ısındığı zaman işte ekstra yakıt püskürtürüz yanma odasını soğutmak için vesaire. Böyle bu tarz, e, önlemler var. O sebeple yavaş yavaş hacim büyütme durumları olabiliyor. Tabii bundan sonra ne kadar, e, dizel özelinde mesela ne kadar yeni motor tasarlanır soru işareti. Var olanları güncelleme yoluna gidebilirler. Ben şahsen öyle düşünüyorum. Benzinli ve hibrit paketler devam eder ama onu söyleyeyim. Ee, bu şekilde yani motor hacimleri neden belirleniyor? Bir de bir taraftan da tabii başka bir olayı var. Vergiler. Tabii o iş biraz karışık. Yani, e, yani motor hacimleri bu boyutlarda olduğu için mi vergi baremini buralara getirdiler? Yoksa tam tersi mi? Orası biraz karışık. Ee, bizim ülkemizde iş biraz daha farklı. Artık bir sıfır motorlardan yüz beygir, yüz yirmi beş beygir güçler alıyoruz. Eskiden biz bunları bir altıdan, bir dörtlerden alırdık. Ama bizim vergi sistemimiz hala olduğu yerde devam ediyor. Zaten, e, hacme göre vergi sistemi, yani ben ha-, halen daha her seferinde, halen daha değil, her seferinde ben o işin karşısındayım. Bana çok mantıksız geliyor şahsen. E, neyse, başka bir konuya geçelim. E, TOGG konusunda benden, e, yorum istenmiş. E, şimdi şöyle söyleyeyim. Ülkemizde gerçekten böyle bir elektrikli araç ya da elektrikli araç değil, bir araç firmasına, yani kendimize ait bir araç firmasına gerçekten ihtiyacımız vardı. Yani bu gerek kendisi açısından gerek, e, yan sanayiye getireceği can suyu açısından bu, bu tarz şeyler, yani bu, bu işe biz geç kaldık. Öyle söyleyeyim. Yani biz bu işi yaptık ama bu işi mesela beş sene on sene önce yapmamız lazımdı biz bu işi. Yani mesela Opel grubunu P S A grubu çok komik bir paraya satın aldı yani. Hani biz ni-, alabilirdik abicim o Opel'i yani. Neyse, geçmiş, geçmişi geçmişte bırakalım. Ee, şimdi şöyle genel olarak şöyle eleştiriliyor işte ya hani elektrikli olması mecbur muydu veya işte fiyatı bu seviye. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Fiyatı bir milyon liradan başlıyor yaklaşık şu an. bir milyon lira fiyat bu tarz bir C S U V elektrikli araç için gerçekten uygun. Bakın gerçekten uygun bir fiyattan bahsediyorum. Yani hani siz alabilirsiniz ya da bir ben alabilirim alamam, o ayrı bir boyut. Zaten şöyle bir şey var. Ee, yanlışlık şurada, gerçekten bakın buraları dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyorum. Ya biz hep böyle ya işte biz alamıyoruz ya da ş-, şey olarak. Ya Türkiye pazarının tamamını araba satsanız, bakın Türkiye pazarı komple TOGG olsa sıfır araçları, Ayakta kalamazsınız firma olarak. Yani siz bugün yurt dışına araç satmak zorundasınız. Bu kadar büyük bir, e, volümde, bu, bu kadar büyük bir fabrikada araç üretiyorsanız ve karlılık odaklıysanız, yani bu işten kar etmek istiyorsanız yurt dışına araç satmak zorundasınız. E şimdi böyle çok kalitesiz, çok böyle low cost, her yerinden böyle, e, maliyetten kısma kokan bir aracı siz Avrupa'ya nasıl satabilirsiniz? Satamazsınız yani. O açıdan hani mantıklı bir iş. Ha, premium gibi olmak, yani C premium oynamak, orası tabii bende de biraz soru işareti. Yani, e, şundan ötürü premium segmentte bir elektrikli S U V yapmaya çalıştığınız zaman yurt dışındaki rakipleriniz çok dişli. Yani Jaguar'lar falan devreye giriyor. Gerçi Jaguar'ı C S U V olarak değerlendirebilir miyiz? O da ayrı konu. Ama hani yurt dışındaki C S U V'ler de çok, e, köklü ve geniş, e, firmalar. Hani onlarla böyle rekabet etmek premium olarak biraz zor. Normal bir C segmenti araç hedefi koyarsa biraz daha mantıklı olur. E, ama genel olarak baktığınızda, e, bir de mesela sıfırdan bir araç firması kuruyorsunuz siz. Sıfırdan. E, şimdi bir içten yanmalı motoru sıfırdan üretmek o kadar kolay değil. Ha, yeni bir firma kurdunuz, kafadan kendi motorunuzu üretmek zorunda mısınız? Hayır değilsiniz. Gidersiniz başka firmalardan motor alırsınız, onu yerleştirirsiniz aracınıza. Çok problem değil yani. Türkiye'de bol bol üretilen motorlardan bir tanesini tutar atarsınız içeriye, olur biter iş. Ama, e, şimdi tek atımlık bir kurşununuz var. Ve bu otomobil firmaları, yani ben bunu böyle kurayım, işte bundan iki üç sene sonra mantığımı değiştireyim, elektrikliyi tamamen terk edeyim, gideyim işte tekrar içten yanmalıya döneyim. Bunu yapmanız çok zor büyük O E M'lerde. Yani bir karar veriyorsanız, bir yola giriyorsanız o yolda bir on sene gitmeniz lazım sizin. O yüzden bu tarz böyle değişim, e, kararları çok kolay alınmıyor bu tarz büyük firmalarda. O yüzden yani sektörün de gidişatı az çok belli ve elinizde tek bir kurşun var. Yani bu kurşunu elektrikli araca harcamak gerçekten aslında mantıklı. Ee, yani çünkü hani içten yanmalıya yapsanız kaç sene gidecek? Ya da aynı şeye dönüyoruz mesela, Türkiye'ye satarsınız. Eyvallah, problem olmaz da mesela Avrupa'ya satabilir misiniz içten yanmalı motor?
iki bin yirmi üçten bahsetmiyoruz mesela. iki bin otuz beşten bahsediyorum. iki bin kırktan bahsediyorum. Yani bu şartlar altında değerlendirdiğin zaman gerçekten, e, mantıklı oluyor aracı elektrikli yapmış olmaları. Tabii bir dezavantaj var bizim ülke bazında. Yani gerçekten şarj, e, altyapımız yeterli değil. Bir taraftan da ona uğraşıyorlar. Onları da anlıyorum. E, yani ne yapalım? Şarj altyapısı diye yok diye araba mı üretmeyelim yani? Hani o da mantıklı değil. Türkiye'ye satamazsın, yurt dışına satarsın yani. Birilerinin bu işe bir yerden başlaması lazımdı. Ben TOGG'u bu konuda destekliyorum. Yani gerçekten bizim ülkede böyle bir yapı olması lazım. Global çapta bu işte başka problemler var yani. Hani bataryanın üretiminin çok büyük bir kısmı Çin'in elinde falan. Adamlar tekel gibiler. Hani o iş biraz sıkıntı bir iş. Yarın öbür gün ambargo koyarsa mesela Çin, Avrupalı otomotiv üreticilerine herhangi bir siyasi konuda, herhangi bir dünya konjonktüründeki herhangi bir şeyde ters düştünüz. Adam size ambargo koydu, batarya satmıyor. Ne yapacaksınız abicim? Yani bu tarz çekinceler var, e, batarya konusunda. Hani iş otomotivden böyle dünya politikasına falan filan geldi gibi ama şimdi bunu düşünmeniz gerekiyor. Çok geniş çapta bakmanız lazım olaya. Elektrikli araçlarda, yani bataryada böyle bir sıkıntı var. Tabii bir taraftan onu harıl harıl çözmeye çalışıyorlar. O da ayrı konu. Ama ben genel olarak dediğim gibi, e, başa dönecek olursak ben TOGG'u destekliyorum. TOGG'un çıktığı fiyatı da akranlarına göre gerçekten makul buluyorum. Ee, işte ne bileyim yani ülkemizde gerçekten ya o Gebze'deki organize sanayi bölgesinin çok büyük bir kısmı şeye çalışıyor zaten. Otomotiv yan sanayisine çalışıyor yani. Can suyu olur bu tarz projeler. İşte ya işte motoru şuradan alıyoruz, bataryayı şuradan alıyoruz. Ya olay o değil ki zaten. Ya bugün Mercedes motorun üzerinde Renault amblemi var yani. Anlatabiliyor muyum? Hani zaten öyle hepsinin yerli milli var. Ya siz yapıyorsanız, fikir mülkiyeti size aitse gerisinin çok fazla bir önemi yok zaten. Ha ben demiyorum ki Lego gibi aracın her parçasını yurt dışına alın getirin burada montajlayın. Onlar da bunu yapmıyorlar zaten. Yani emin olun ki şu an yerlileştirmek için, yani yerli tedarikçilerde üretilmeyen şeyleri bile yerlileştirmek için gerçekten ellerinden geleni yapıyorlardır adamlar. Ki çoğu, ben duyuyorum, şimdi firma ismi falan filan vermeyeyim. Yani çoğu parçası aslında Türkiye'de üretiliyor.
Hatırı sayılır bir kısmında bir yerlilik payı var. Yani o yüzden bu yerli milli eleştirileri de yani iş biraz, ben bu işe şöyle bakıyorum, açık konuşacağım. Gerçekten açık konuşacağım. Arkadaşlar bu iş siyaset üstü bir mesele. Yani bizim ülkemizin böyle bir markaya ihtiyacı var. Bizim sanayimizin böyle bir markaya ihtiyacı var. İki taraftan da, bakın iki taraftan da bu işi siyaset meselesi haline getirmek bu projeye yapılabilecek en büyük ayıplardan bir tanesidir. Bakın iki taraftan da söylüyorum. TOGG'u günlük siyaset malzemelerine alet etmeyin. Bundan herhangi bir şey devşirmeyin. Bu proje hepimizin projesi. Yarın öbür gün o firma Türkiye'nin markası olacak. Hani o yüzden dediğim gibi ben TOGG'u destekliyorum. Keşke yurt dışındaki pazarda Mercedes'e, Opel'e, şuna buna rekabet etse. Ha ben şahsen elektrikli bir araç ya da ne bileyim bir TOGG'un bir modelini şu an alır mıyım param olsa? Yani ben tercih etmem çünkü benim hani sebeplerim farklı. Ben hani elektrikli araç çok istemiyorum açıkçası. Ama hani ben elektrikli araç sevmiyorum diye ya bu arabayı niye elektrikli yaptınız diyecek durumda değiliz yani. Öyle bir şey olur mu? Olmaz. Ha sadece böyle off the record hani inşallah motor hacmini, motor kompartmanını ve o şaft tünelin, eski araçlardaki şaft tünelinin olduğu yeri biraz daha geniş falan filan yaparlar da yarın öbür gün motor falan swaplarsak <laughs> rahat edelim. Buradan TOGG'un body in white'çılarına selam olsun. Umarım bizi dinliyorlardır. Bir el atın ya vallahi, şöyle bir güzel bir motor koyabilelim içine. Can, canlar gözünüzü seveyim. <laughs> Yarın öbür gün bizi de düşünün yani. Evet arkadaşlar, bu videonun da bu şekilde sonuna geldik. Kanala abone olursanız sevinirim. Ee, gitgide böyle içerikler biraz daha kaliteli, çekimler biraz daha kaliteli hale gelecek. Ee, başka istekleriniz, merak ettiğiniz şeyler varsa onları da bana yazarsanız Instagram'dan veya buradan da çok güzel olur, yorumlardan. Onlara ben hepsini, hepsini okuyorum. Oradan e, isteklerinize göre video çekeceğim. Görüşmek üzere.